Sokakta satılan kumpirlerin lezzetini evde yakalamak zor mu? Hiç sanmıyoruz. Bu tarifi yapın ve sevdiklerinizle birlikte güzel bir ziyafet çekin. Önceden yıkadığınız ve kuruladığınız patatesleri önce yağlı kağıt, daha sonra alüminyum folyo ile sarın. Önceden 200 dereceye ayarladığınız alt üst ayarlı fırının alt tabanına patatesleri yerleştirin ve üzerine bir fırın tepsisini ters bir şekilde kapatın. 1,5 saat kadar pişirin. Bu süre fırınınıza göre yarım saat kadar daha uzayabilir. Fırından aldığınız patatesleri dikey bir şekilde kesin ve bir parça tereyağı ile kaşar peynirini ortasına yerleştirin. Peynirler eriyene kadar güzelce karıştırın. Üzerine dilediğiniz malzemeleri ekleyin. Biz tarifimize ek olarak sosis de eklemeyi tercih ettik. Bu konuda serbestsiniz. Ketçap ve mayonez eklemesiyle artık servise hazır. Evde bu kadar lezzetli kumpir yapabileceğinize inanamayacaksınız. Afiyet olsun.